Başlayabilir miyiz?
May we start?
Okey.
Yes.
Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Distinguished members of the press, dear friends, I extend my heartfelt greetings to you all with respect.
G yirmi Liderler Zirvesi'ni Güney Afrika Cumhuriyeti'nin ev sahipliğinde tamamlamış bulunuyoruz. Dayanışma, eşitlik, sürdürülebilirlik ana temasıyla düzenlenen yirminci zirvenin tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
We have just concluded the G twenty Leaders Summit, graciously hosted by the Republic of South Africa. I hope that the twentieth summit, held under the main theme of solidarity, equality, sustainability, will bring beneficial outcomes for all humanity.
Şahsıma, eşime ve heyetime gösterdikleri hüsnü kabul için Devlet Başkanı değerli dostum Sayın Ramaphosa'ya teşekkür ediyorum.
I would like to express my gratitude to the President and my dear friend, Mister Ramaphosa, for the warm welcome extended to me, my spouse, and my delegation.
G yirmi zirvesinin ilk defa Afrika'da tertiplenmesinden ayrıca memnuniyet duyuyoruz.
We are particularly pleased that the G twenty summit has been convened in Africa for the first time.
Öncelikle bir hususu ifade etmek istiyorum.
Let me begin with an observation.
Zengin kültürel, dini, etnik, sosyal dokusuyla gökkuşağı ülkesi sıfatını ziyadesiyle hak eden Güney Afrika Cumhuriyeti'ne ilk kez bundan tam yirmi sene önce iki bin beş yılında başbakan olarak geldim.
I visited the Republic of South Africa, rightly known as the Rainbow Nation for its cultural, religious, ethnic and social fabric, for the first time exactly twenty years ago in, uh, two thousand five in my capacity as Prime Minister.
Akabinde iki bin on bir senesinde yine başbakan, iki bin on sekiz yılında ise BRICS zirvesi münasebetiyle Cumhurbaşkanı olarak bu güzel ülkeyi ziyaret etme fırsatı buldum.
I later had the opportunity to visit this beautiful country again in two thousand eleven as Prime Minister and in two thousand eighteen as President on the occasion of the BRICS Summit.
Her ziyaretimde Güney Afrika'dan gerçekten güzel anılarla ayrıldım.
And each of these visits left me with truly fond memories.
Afrikalı dostlarımızın misafirperverliği, sıcaklığı, samimiyeti beni her zaman etkiledi. Gönül dünyamda silinmez izler bıraktı.
The hospitality, warmth, and sincerity of our South African friends have always impressed me and left an unforgettable mark on my heart.
Ülkemizde de farklı vesilelerle Güney Afrikalı dostlarımızı misafir ettik.
We in turn have hosted our South African friends in Türkiye, in our country, on various occasions.
Ortak çabalarımız sayesinde münasebetlerimizde yirmi yıl önce hayal dahi edilemeyen yerlere geldik.
Thanks to our joint efforts, our relations have reached levels that could not have been imagined twenty years ago.
Son olarak Devlet Başkan Yardımcısı Sayın Mashatile ülkemizdeydi.
And most recently, Deputy President Mashatile was in our country.
Güney Afrika Cumhuriyeti ile hem hükümetler düzeyinde hem de A N C ile AK Partimiz arasında artan diyalog ve temasları önemsiyoruz.
We attach great importance to the growing dialogue and engagement between our governments, as well as between the A N C and our A K Party.
Türkiye olarak önümüzdeki dönemde de bu ivmeyi güçlendirerek devam ettirmek arzusundayız.
Türkiye is determined to strengthen this positive momentum in the coming period.
Şurası bir gerçek ki Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Sayın Nelson Mandela liderliğinde ırkçı apartheid rejimine karşı zaferi tüm dünyada adalet ve eşitlik arayışının en güçlü sembollerinden biri olmuştur.
It is an undeniable fact that the victory of the Republic of South Africa under the leadership of Nelson Mandela over the apartheid regime has become one of the strongest symbols of the global quest for justice and equality.
Güney Afrika'nın Filistin davasına yıllardır verdiği ilkeli ve sarsılmaz desteği bu bakımdan çok kıymetli buluyorum.
And in this context, I greatly value South Africa's principled and unwavering support for the Palestinian cause over the years.
Özellikle çoğu çocuk, kadın ve sivil yetmiş bin Filistinlinin şehit edildiği Gazze soykırımında Güney Afrika örnek bir duruş sergiledi.
In particular, during the genocide in Gaza, where seventy thousand Palestinians, most of them children, women, and civilians, were massacred, South Africa displayed exemplary resolve.
Tüm dünyanın gözleri önünde Gazze'de insanlığa karşı suç işlenirken tıpkı Türk milleti gibi Güney Afrikalı dostlarımız da vahşete sırtını dönmedi.
As crimes against humanity were committed in Gaza before the eyes of the world, our South African friends, like the Turkish people, did not turn their backs on this brutality.
Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail aleyhine açtıkları soykırım davasıyla yürekli bir tavır takınan Güney Afrika devletini, toplumunu, yöneticilerini tebrik ediyor. Ülkem ve milletim adına saygıyla selamlıyorum.
I commend the South African state, its people, and its leaders who courageously filed a genocide case against Israel at the International Court of Justice, and I salute them on behalf of my nation, my people.
Türkiye olarak biz de kimseden çekinmeden Filistin davasına çok güçlü biçimde sahip çıktık. Her platformda Gazze'li mazlumların hak ve hukukunu cesaretle savunduk.
Turkey too has fearlessly stood by the Palestinian cause, defending the rights of the oppressed people of Gaza at every platform.
yüz üç bin tonu aşan insani yardımlarımızla Gazze'li kardeşlerimizin yanında olduk.
With over one hundred three thousand tons of humanitarian assistance, we have supported our Palestinian brothers and sisters.
Şimdi bildiğiniz gibi bizim de katkılarımızla bir ateşkes sağlandı.
As you know, a ceasefire has now been achieved also with our contributions, among others.
Biz çatışma ortamına tekrar dönülmemesi için üzerimize ne düşüyorsa yapıyoruz.
We spare no effort to prevent a return to conflict again.
Gazze'de yaşanan yıkımın neticelerinin mümkün mertebe hafifletilmesinin küresel bir sorumluluk olduğunu vurguladım. İnsani yardımlar ve yeniden imara destek istedim.
And during our summit, I emphasized that mitigating the consequences of the destruction in Gaza is a global responsibility, and I called for humanitarian aid and support for reconstruction.
Tabii bu noktada sağlanan ateşkesin devamını temin ederken kalıcı çözüm için iki devletli formülün hayata geçirilmesi büyük önem arz ediyor.
Of course, while ensuring the continuation of the ceasefire, it is of paramount importance to implement the two-state solution for a lasting settlement.
bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan özgür bir Filistin devleti kurulmadan küresel barış tam manasıyla sağlanamaz.
A free state of Palestine, based on the nineteen sixty-seven borders with East Jerusalem as its capital, is essential to achieve true global peace.
Mazlum Filistin halkı ile birlikte tüm bölgemizin ve insanlığın barışı, huzuru, güvenliği için bu konudaki ilkeli tutumumuzu muhafaza edeceğiz.
We will continue to uphold our principled stance for the peace, stability, and security of both the oppressed Palestinian people and our entire region and humanity.
Değerli basın mensupları, bu yılda G yirmi faaliyetlerine aktif olarak iştirak ettik.
And security of both the oppressed Palestinian people and our entire region and humanity.
Uluslararası gündeme katkıda bulunmayı sürdürdük. Değerli basın mensupları, bu yılda G yirmi faaliyetlerine aktif olarak
Distinguished members of the press, as has been the case, this year we actively participated in G twenty activities and continued contributing to the international agenda.
zirve kapsamında yaptığım hitaplarda ülkemizin iklim değişikliğiyle mücadele, yeşil dönüşüm, sürdürülebilir kalkınma ve teknolojik ilerlemelerin kalkınma politikalarına etkisine dair görüşlerimizi aktardım.
In my interventions during the summit, I conveyed our views on climate change, the green transition, sustainable development, and the impact of technological progress on development policies.
Bilhassa en az gelişmiş ülkelerin Birleşmiş Milletler iki bin otuz sürdürülebilir kalkınma hedeflerinde geri kalmaması için ihtiyaç duydukları mali desteğin teminine dikkat çektik.
We particularly highlighted the urgent need to mobilize financial support required by the least developed countries so that they are not left behind in achieving the U N twenty thirty Sustainable Development Goals.
Zirve vesilesiyle ayrıca G yirminin bugüne kadarki çalışmalarının bir muhasebesini yaptık.
The summit also allowed us to assess the progress made by the G twenty so far.
Katılımcı diğer liderlerle ikili görüşmeler gerçekleştirdik. Önemli konularda istişarelerde bulunduk.
I also held bilateral meetings with the other participating leaders and exchanged our views on issues of global concern.
Bu çerçevede dün ve bugün aralarında Avustralya, Kanada, Angola, Etiyopya, Fransa, Brezilya, Malezya, İtalya ve Singapur devlet ve hükümet başkanlarının olduğu birçok liderin yanı sıra Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ve Avrupa Birliği Komisyon Başkanı ve bazı uluslararası kuruluş temsilcileriyle görüşmelerimiz oldu.
In this context, over the past two days, I met with many leaders, including those of Australia, Canada, Angola, Ethiopia, France, Brazil, Malaysia, Italy, Singapore, as well as the Pre- United Nations Secretary General and the President of the Euro- European Commission. And also I met with representatives of other international organizations.
Değerli basın mensupları, G yirmi birçok farklı ülkeyi bünyesinde barındıran ve temsil niteliği yüksek bir platform olmayı sürdürüyor.
Dear members of the press, the G twenty continues to be a platform of broad representation, bringing together many diverse nations.
Ben de iki bin sekiz yılından bu yana G yirmi zirvelerine bizzat katılıyorum.
I have been personally participating in G twenty summits since twenty oh eight.
G yirminin mevcut ve müstakbel küresel sınamalara karşı uluslararası topluma liderlik etmesi bizler için mühimdir.
It is crucial that the G twenty provides leadership to the international community in addressing current and future global challenges.
Bu yılki zirvemizde de kimseyi geride bırakmama şiarının uluslararası toplumun pusulası olması gerektiğini bir kez daha vurguladık.
At this year's summit, we reiterated that the principle of leaving no one behind must serve as the compass of the international community.
Kimsenin geride bırakılmadığı, daha kapsayıcı ve dayanıklı bir küresel ekonomi inşa edilmesi gerekliliğini dile getirdik.
We underscored the need to build a more inclusive and resilient global economy in which no one is left behind.
Uluslararası işbirliğinin ve çok taraflılığın önemini vurguladık.
We stressed the importance of international cooperation and multilateralism.
Bu yıl ayrıca Meksika, Endonezya, Kore Cumhuriyeti ve Avustralya ile birlikte kurduğumuz MİKTA'nın on ikinci kuruluş yıl dönümünü idrak ediyoruz.
This year also marks the twelfth anniversary of MIKTA Group, which we established together with Mexico, Indonesia, the Republic of, Republic of Korea, and Australia.
Zirve vesilesiyle MİKTA liderleri olarak dönem başkanı Kore Cumhuriyeti'nin ev sahipliğinde bir araya geldik. Ortak bir basın açıklaması yayınladık.
On the margins of the summit, the MIKTA leaders convened under the chairmanship of the Republic of Korea and issued a joint press statement.
Basın açıklamasında çok taraflılığa bağlılığımızı yeniden teyit ettik.
And in that statement, we reaffirmed our commitment to multilateralism.
Hepsi aynı zamanda G yirmi üyesi olan MIKTA ülkeleriyle işbirliğimizi önümüzdeki dönemde daha da güçlendireceğiz.
We will further strengthen our cooperation with our MIKTA partners, all of whom are also G twenty members, in the forthcoming period.
G yirmi Johannesburg zirvesi süresince gerçekleştirdiğimiz istişarelerin küresel ekonomik ve siyasi istikrar için hayırlı sonuçlara kapı aralamasını temenni ediyorum.
I hope that the consultations we held throughout the G twenty Johannesburg Summit will pave the way for positive outcomes for global economic and political stability.
G yirmi dönem başkanlığını bir Aralık iki bin yirmi beş tarihinden itibaren devralacak olan Amerika Birleşik Devletleri'ne şimdiden başarılar diliyorum.
Taking this opportunity, I also wish success to the United States of America, which will assume the G twenty presidency as of the first of December twenty twenty-five.
Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Once again, I greet you all with respect and thank you very much.
Evet, G yirmi Liderler Zirvesi Afrika'da, Johannesburg'da düzenlendi bu hafta sonunda ve bu zirve kapsamında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da yine önemli görüşmeleri olduğunu belirtelim. Zirve sonunda da basın açıklaması yaptı. Basın mensuplarına seslendi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Önemli vurguları vardı. Özellikle Gazze noktasında iki devletli bir yapı kurulmadan dünyada barışın sağlanamayacağına işaret etti.